Sevgili öğretmen adayı arkadaşlarım merhaba. Ee, bu videomda sizler için daha önce girdiğim K P S S sınav sonuçlarını sizlerle paylaşmaya karar verdim. Ee, bu sınav sonuçlarına bakarak kaç nete kaç puan geldiğini görebilirsiniz. Ayrıca sekiz senede beş kere girdiğim için K P S S'de bu süre zarfında ne gibi değişiklikler olduğunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Arkadaşlar netlere geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ee, ilk başta iki bin on ikide ben sınıf öğretmenliğinden mezun oldum. Ee, ondan sonra özel eğitim bölümü, zihin engeller öğretmenliği bölümünü okuduktan sonra atandım. Ee, bu süre zarfında yaşadığım talihsizlikleri de videomda sizle paylaşacağım. İlk olarak iki bin on iki senesindeki K P S S sonuçlarıma birlikte bakalım. Hadi bakalım. iki bin on iki yılında ekrana da şimdi yansıtacağım. Ee, Türkçe matematikten kırk bir buçuk net. E, tarih, coğrafya, <clears throat> vatandaşlığın olduğu kısımdan kırk iki net. Ve o zaman eğitim bilimlerinde yüz yirmi soru vardı. yüz yirmi sorudan da yetmiş sekiz net bırakabilmişim. Neyse ki daha sonraki senelerde iki bin on üçten itibaren eğitim bilimleri sorusu azaltılarak seksene düşürüldü. O zaman yüz yirmi soruydu ve çok yorucuydu arkadaşlar. Bu netlerle birlikte P on öğretmenlik puanım seksen virgül altı, P üç yani memuriyet puanım ise seksen bir virgül altı gelmişti. Neden bu yüksek puanlarla atanamadığımı sorarsanız o senesi dört artı dört artı dört diye bir sistem geldi arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği alımı minimuma indi. O, o sene üç yüz kişi alınmıştı sınıf öğretmenliğinden. Ee, benim sıralamam ise bin üç yüzlerdeydi. O yüzden o senesi girememiştim. İkinci olarak iki bin on üç senesine bakalım. iki bin on üç senesinde genel yetenekten otuz bir, otuz dört buçuk net bırakmışım. Netlerim bayağı bir düşmüş. Genel kültürden aynı şekilde otuz bir virgül yetmiş beş net bırakmışım. Aynı şekilde netlerim düşmeye devam ediyor. Fakat eğitim bilimlerinde seksen sorudan altmış beş virgül yetmiş beş net yaparak, e, durumu toparlamışım arkadaşlar. Bu netlerle birlikte, e, P on puanım, öğretmenlik puanım seksen gelmiş. E, P üç puanım, memurluk puanım ise yetmiş beş virgül altı gelmiş arkadaşlar. seksen puanlı o senesi de atanamadık. E, bunun sebebi dört artı dördün, e, olumsuz yönlerinin devam etmesiydi. Öğretmen alımları iki bin on üç senesinde de çok yüksek şekilde değildi sınıf öğretmenliğinde. E, o yüzden o sene de seksen puanla atanamamışım arkadaşlar.
Gel gelelim arkadaşlar.
iki bin on dört senesine. iki bin on dört senesi benim, e, miladım oluyor arkadaşlar. Şöyle açıklayayım size. iki bin on dört yılında Türkçe matematikten otuz sekiz virgül yetmiş beş net yapmışım. Genel kültürden yirmi yedi virgül yetmiş beş net bırakmışım. Bayağı bir kötüleşmiş, düşmüş netlerim. Eğitim bilimlerinden gene her zamanki gibi yüksek netlerim altmış üç virgül yetmiş beşe çıkarmışım. Zaten durumu burası toparlayacak gene.
Ardından o sene alan sınavı geliyor. Alan sınavından yirmi üç buçuk net bırakarak puanımı bayağı bir aşağı düşürüyorum. iki bin on dört senesinde öğretmenlik puanım seksen bir virgül bir, P üç memuriyet puanım yetmiş altı virgül dokuz, alan sınavı ise yetmiş iki virgül dört. Arkadaşlar ben bu sınava girdikten sonra askere gittim. Ve askerde artık atanmayı beklerken o sene de atanamadım. O sene puan yetmiş iki virgül küsürlere geldi. Yani sıfır virgül bir ile sıfır virgül iki arasında puanla ben o sene atanamadım arkadaşlar. Ardından Y G S'ye, üniversite sınavına karar, girmeye karar verdim. O sene üniversite sınavına girerek şu an öğretmenliğini yapmış oldum. Zihin engelliler öğretmenliğini kazanmış oldum. Özel eğitim okumaya başladım. iki bin on beş yılına girildiğinde ise e, bu sınıf öğretmeni olarak girdiğim son sınav oluyor. O sene iki bin on beş senesinde de girmemin nedeni e, tam üniversite sonuçlarının belli olmamasıydı arkadaşlar. Üniversite sonuçlarının belli olduktan sonra zihin engelliler öğretmenliği kazandıktan sonra e, K P S S'ye dört sene boyunca ara verdim, girmedim. iki bin on beş yılına geldiğiniz zaman iyice zaten netlerim düşmüş. Genel yetenekten, Türkçe matematikten otuz yedi virgül yirmi beş, e, genel kültürden yani tarih, coğrafya, vatandaşlığın olduğu kısımdan yirmi dokuz virgül yirmi beş, e, eğitim bilimlerinden hiç olmadığı kadar düşmüş elli altı virgül elli net bırakmışım. Ve alan sınavına gelerek o seneki alan sınavından da zaten alanla hiç barışamadığım için özellikle sınıf öğretmenliği bırakmamın bir sebebi de bu. yirmi iki virgül yirmi beş net yapmışım arkadaşlar. O sene benim memuriyet puanım yetmiş sekiz gelmiş. Alandan sonra öğretmenlik puanım ise altmış altı virgül bire kadar düşmüş. Ardından dediğim gibi zaten sınıf öğretmenliğini tamamen kafamdan sildim. Özel eğitim yani zihin engelliler öğretmenliği bölümünü bitirdim. Özel eğitim bölümünü bitirdikten sonra iki bin on dokuz senesinde sınava girdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gel gelelim girdiğim son seneye, iki bin on dokuz senesi K P S S sınavına. Bu girdiğim çok şükür son sınavım oldu. Bu sınavdan sonra atandım. E, iki bin on dokuzda zihin engelliler öğretmeni olarak e, mezun olduktan sonra K P S S'ye girdim. Girdiğim ve aldığım notlar şöyle arkadaşlar. Genel kültür Türkçe matematikten otuz dört virgül yirmi beş. Gördüğünüz gibi çok fazla bir net değil. Genel yetenekten e, tarih, coğrafya, vatandaşlığın olduğu kısımdan kırk dört virgül yirmi beş net yaptım. Burası yüksek. Eğitim bilimlerinden ise elli dokuz virgül yirmi beş net bıraktım. Özel eğitim bölümünde, zihin engelliler öğretmenliği bölümünde alan sınavı olmadığı için puanlarım için bunlar, bu netler yeterli oldu. Öğretmenlik puanım P on o sene seksen beş virgül dokuz aldım. P üç memuriyet puanım ise seksen dörttü arkadaşlar. Arkadaşlar bunların yanında ben ikinci üniversiteyi okurken evliliğimi yaptım. Çok şükür e, güzel bir çocuğum oldu. E, çocuğum Şöyle söyleyeyim, ben sınavdayken e, çocuğumun doğup doğmaması korkusuyla sınavdaydım. Çünkü ben sınava girdikten üç gün sonra da çocuğum dünyaya geldi. Tuğrul Alp'imiz çok şükür dünyaya geldi. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar, e, girdiğiniz sınavlarda e, yaşadığınız başarısızlıklar sizleri yıldırmasın. E, farklı yollar, farklı inisiyatifler alabilirsiniz. Arkadaşlar, farklı inisiyatif derken şu, ben sınıf öğretmeni olarak mezun olduktan sonra e, sertifikayla özel sektörde e, zihin engelliler öğretmenliği yapmaya başladım. Daha sonrasında bu benim zihnimde parladı. E, ben bunu özelde yapıyorsam niçin üniversitede yapmayayım diye aklımdan geçirdim ve ondan sonra üniversite sınavına girdim. Keşke daha önce girmiş olsaydım bu sınava. E, o kadar senem kaybolmamış olurdu. Hani biz bunu, bu videoyu daha çok size yol göstermesi açısından çekiyorum demiştim ya. Eğer özel eğitim öğretmenliği yapabileceğinizi düşünüyorsanız, hani bu alanda başarılı olabileceğinizi düşünüyorsanız, e, özellikle sınıf öğretmeni arkadaşlarım için e, özel eğitim öğretmenliği bölümü okuyabilirler. Hani ben çok faydasını gördüm. Memleketime çok yakın bir yere atandım. Biliyorsunuz ben Trabzonluyum. E, ilk tercihim olan Gümüşhane'ye atandım. Şöyle söyleyeyim, Gümüşhane bizim için şanssızlık mı bilmiyorum ama daha önceki bir önceki atamalarda, ondan önceki atamalarda Trabzon kadro açmıştı. Ve ben e, seksen altı puanla zaten o kadrolara yerleşebiliyordum ama çok şükür ki bugünkü bugün ilk tercihim olan yakın memleket olan Gümüşhane'ye atandım.
Arkadaşlar, inşallah.
Özel eğitim öğretmeni olarak atanmama rağmen e, şu an bulunduğum okulda norm fazlasına düştüm. E, norm fazlası olunca da okulda sınıf öğretmenliği ihtiyacı vardı. E, kaderim cilvesi olarak iki bin on dörtte bıraktığım sınıf öğretmenliğini şu an bulunduğum okulda yapmaya devam ediyorum.
İnşallah.
İnşallah siz de fazla yıpranmadan bu süreçte erkenden atanırsınız arkadaşlar. E, başarılarınızı diliyorum. Sağlıcakla kalın, iyi günler.